Ama bakıyorum hep bu goy goy boş boş videolar atıyorsun.
Ne ki?
Hep hikayeler.
Ben mi? Ne alakası var?
Evet. Böyle böyle barzo barzo hareketler çekmişsin. Şey ver, poz vermişsin. Oluyor mu?
Ne yapayım oğlum, ev kendimi çekiyorum.
Demişsin bak yine epilasyondan çıktım yazmışsın.
Aa, sen benim eski storylerimi izliyorsun. Altta kalan storyleri izlemişsin.
Evet. Demişsin yine epilasyondan çıktım. Tam yerindeyim. Like'a basar mısınız? Bu ne baba?
Yo öyle bir şey demedim Yakup vallahi yalan.
Yani ya niye öyle şeyler yapıyorsun babacığım? Hoş mu bu?
Yo vallahi hiç kimseye bir şey.
Bir de belirtmişsin parantez içinde. Yine epilasyondan çıktım. Like.
Sen benim geçmişe de inmişsin o zaman.
Yani baba bu bana yakışık değil. Ben bunları yapamam.
Geçmişi girmişsin.
Gerçek.
Oğlum benim orada...
Gerçek net söylüyorum. Epilasyon, epilasyon delikanlılığımı bozar. Ben öyle şey gelemem.
Ya kıl güzel değil be dayı ya.
Yok baba, her gün ben onlarla özleşiyorum. Yazın da severim, kışın da. Yazın sevmiyorum, o ayrı. Tamam da babacığım ben özleştim onlarla.
Ya bak ah bak şarjı bitmiş, şarja taktım. Bak tıraş zamanı gelmiş.
Aa, ama olmadı ya.
Tıraş zamanı geldi.
Ben yani anladın mı?
Hatta
Ben özleştim. Kışın severim. Onlarla bir oluyorum. Aha. Aha kaza geliyor.
Oy. Hatta şimdi böyle gireceğim böyle.
Ne kazansam Samet? Keşke kazansan diyor. Niye kazansam mı?
Tamam şey tamam. Zakir muhabbetini anlat daha önce ya.
He. Ondan sonra ben yazın sevmiyorum kılları.
Aa,
Yazın hiç sevmiyorum. Çünkü beni engelliyorlar. Denize gidemiyorum. Sporumu yapamıyorum. Engelliyor beni.
yanağımı aldım.
Al al baba. Senden makas alacağım, merak etme. Zakir de babacığım
İyiyim Can, sen nasıl?
söyleyemedi.
Ya, Yakup çıkar mısın aşkımla beni yalnız bırak.
Aa, Hande beni seçti bir kere. Orada duracaksın.
Tamam Hande ben mi Yakup mu ona göre.
Hande karar ver. İkili oynama bak. Bana oyun yapma. Ben net dürüst severim.
Ona göre bak. Ona göre bak.
Ona buna oynama şimdi.
Bir karar vereceksin.
Aşkım mı dedin bana?
Ne?
Aşkım mı dedin bana?
Hiçbir şey yorum yapma. Yakup mu ben mi?
Ya Emre bak, milletin aklına girme girme.
Tamam susalım. Aa, arkamı döndüm ha.
Psikolojisini bozdu kızın. Daha dakika bir gol bir.
Tamam ben arkamı dönüyorum. Karar versin ha. Sen de istiyorsan yap bir şeyler.
Hande bak bana anlattıklarını söylemeyin bak. Ona daha girmeyin detaya. Sen bilirsin ama.
Hadi oğlum çabuk çabuk seçim yapın çabuk.
Ya nasıl seçim yapayım ben Emre?
Hande ciddi anlamda Yakup mu ben mi? Hadi.
Şaka mı yapıyorsun Emre?
Ha.
Allah canımı alsın şaka değil.
Aa, demek iş döndürdünüz ikiniz.
Şaka değil.
İş mi döndürdük? Vallahi bile ilk defa.
Hande gece gündüz WhatsApp'ta konuşmuşsun Hande.
<laughs>
Niye yalan söylüyorsun?
Dayı ya vallahi ben anlamıyor ki bu insanlar ya.
Hı?
Ondan sonra geliyorlar kamera önüne arkadaşız.
Sıkıldım siz ya. Vallahi dur ya.
Yani ben öyle şey gelemem Hande.
Emre tüm kızları silecek misin Emre ile?
Dur dur şimdi sen bütün kızları neden siliyorum?
Ön plana gelince de böyle yapıyorlar.
Ne alaka? Nasıl yani?
Öyle istemiyorum PK yapmanı.
Ya Hande sen kimsin de yok silmil diyorsun. Hayırdır sana ya, daha dün geldin. Hayırdır sana.
Tehlike tehlike, Yakup TV'ye bırakıp kaçalım.
Yani.
Ya hiç sevmedim muhabbetler vallahi. Deli bu kız.